Ani e, harabeleri adıyla e, hani dilimize girdi ama Ani aslında bir şehir ve e, bin altmış dörtte Sultan Alparslan'ın bin yetmiş birden Malazgirt'ten önce fethettiği, Anadolu'ya girdiği yer. E, Ani'nin özel e, önemi şurada. Sadece bir muharebe olmuyor. O alanı, kaleyi ele geçirdikten sonra Selçuklular burada şehirleşme e, çabalarına giriyorlar. E, cami, hamam, e, işte mescit, idari yerler, e, buna bağlı olarak e, Ahlat'taki gibi e, kabirler, bunlar e, ne yazık ki tam anlamıyla ortaya çıkmış değil. E, orada e, değerli e, Muhammed Arslan, doçent doktor, Kafkas Üniversitesi'nden e, kendisinin yürüttüğü bu arkeolojik kazılar marifetiyle yeni eserler ortaya çıkıyor. E, kitapta e, Ani üzerine Anadolu'da ilk Selçuklu mimarisi e, çerçevesinde yazılmış çok kıymetli bir kitap. Bu Ani meselesinin de, Ani e, araştırmalarının tarihinde tıpkı Ahlat gibi e, önemli bir Selçuklu kapısını, coğrafyasını, tarihini bize açacağı kanaatindeyim. E, birkaç fotoğraf vermiştim aslında, onları da verebilirlerse. Ani Kalesi'nin girişinde mesela bir aslan figürü var. O Sultan Alparslan'ı temsil ediyor. Hemen yan tarafında da bir kitabe var. O kitabede de Anadolu'da Sultan Alparslan, Sultan Alparslan'dan bahsedilen belki de tek kitabe. O yüzden Ani çok kıymetli, eski İpek Yolu üzerinde yer alan, bu bakımdan da vaktiyle çok gelişmiş bir yer. Tarihine yeniden bakan bu işte mesela bu cami de çok güzel restore edilmiş. Etrafı da yeni kazılar devam ediyor. Kars'a gidenlerin muhakkak uğraması gereken bir yer, yakın da bir yer, yani Kars'a yirmi kilometre civarında bir yakınlığı var. Evet, bu kitabe, bahsettiğim kitabenin yer aldığı yer. Burada da işte Sultan Alparslan'ı temsilen bir aslan figürü yer alıyor.